Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine çılgın gibi Minecraft bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün dolu dolu efsane gibi bir bölüm arkadaşlar. Yine ekiple birlikteyiz. Yine çıldırıyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz Kurban Bayramı'ydı, hepinizin bayramını kutluyorum. Bayramda biraz video atmadım arkadaşlar, kusura bakmayın. Çünkü birazcık benim de dinlenmeye hakkım vardı. üç aydır aralıksız video atıyordum. Bugün ekiple birlikte kurban kestik, markette satışımızı yaptık arkadaşlar. Bayağı dolu dolu bir bölüm. Ayrıca Yugo'nun Laz'a hediye ettiği bir tane kale vardı arkadaşlar. Laz'da gittik birlikte orayı patlattık. Sonra Yugo bir tane makine yaptı ve Yugo ile orayı patlattık. Birinci şahıstan izlemenizi istiyorum arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bölüm, dolu dolu. Bütün her şeyi aradığınız dört beş tane konu var yani arkadaşlar. yirmi dakikanın içinde gerçekten çok güzel bölüm. Like atmayı ve abone olmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Biliyorsunuz yarım milyona az kaldı. Neyse, lafı fazla uzatmadan videomuza geçelim. Tamam, o zaman şimdi bugün bir tane çiftlik yapıyoruz.
Tamam.
İneklerin, koyunların olduğu kurban satışımız olsun.
Okey.
Yugo gelsin.
Okey.
Bir satış yapalım aynı böyle şeydeki gibi. Şimdi burada bir tane inek var.
Aynen.
O zaman bizim bir şeyler almamız lazım.
Bir ağaç kes. Aynen aynen.
Ahır yapacağız. Ben bu yakındaki meşe kütüklerinin hepsini bitirdim.
Ciddi misin?
Evet, meşe kütüğü yok. Zaten fazla yoktu. Hepsinin içinden geçmiştim.
Oha.
Hop.
Aga dinimizde fakirin kurban kesmesi, anladınız mı? Ben fakir olduğum için benim kurban kesmeme gerek yok. Siz kurban kesin, bana et verin.
Oo.
Mantıklı değil mi?
Ne diyorsun lan?
Oğlum ben çok zengin değilim. Benim kurban kesmem şey değil.
Ha, doğru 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 doğru. Tam biz kurban keseriz.
Sizin kesip bana vermeniz lazım.
Doğru doğru. Aa, burada bir tane kurbanlık var. Gel bunu al. Gel gel gel.
Nereye sokacağız bunu?
Ben mi?
Çık.
Evet evet sen gel sen gel. Ha.
Abi ben şu an eksi dört binle beş bin beş yüzdeyim.
Kurbanlık var burada. Otla beraber çek onu çek.
Yok ama ben gelemem.
Oğlum gelmiyor. Gel.
Ben, ben şu an gelemem.
Ot ot. Oğlum buğday tutsana ona.
Buğday tutuyorum, gelmiyor.
Kafası karıştı herhalde.
Ben köye gidiyorum.
Tamam.
Korkuyor, korkuyor, korkuyor şu an. Dur.
Korkuyor mu?
Yatalım, korkuyor.
Oha.
Doğru mu gidiyoruz şu an?
Korkuyor.
Kaçmaya başlayacak az sonra.
Aynen.
Dur ben yatıyorum.
Kurbanlığı alın buradan. Ha yat yat ben de çıkayım.
Yattım.
Çıktım ben.
Oldu.
Sabah.
Girdim.
Oldu.
Sabah oldu.
Ne?
Bir dakika, ben şu sesimi kapatıp ne yapacağımı söyleyeyim ya.
Ben lahmacuna eş getireceğim. Kimi getireceğim biliyor musunuz? Hani ters, ters çevirmiştim ya.
Oğlum bu inek niye gelmiyor?
O ineğin gelmesinde yardımcı olayım sana ya. Nereye doğru alacaksın onu?
Tamam, şuraya bir çevirelim de bir çitlerle bir.
Anladı abi, anladı kesileceğini ya.
Anladı kesileceğini.
Yazık hayvan.
Vallahi anladı, anladı.
Anladı anladı ya.
Neyse dur.
Biraz ittireyim onu. Çevir abi, çevir çevir sen. Çevir sen. Camiye gitmedik oğlum. Bayram namazı kılmadan nasıl kurban keseceğiz?
Dur dur.
Kabul olmaz ki.
Tamam dur, bir ilk önce kurbanlıkları ayarlayalım.
Hayır hayır bu tarafa. Hayır hayır hayır. Anladı ya.
Dur dur dur. Gel.
Abi anladı, kaçıyor ya.
Gel gel gel.
Git git git. Oraya git.
Gel gel.
Gözünü kapatmamız lazım bunun ya. Öf.
Gözünü kapatmamız lazım. Gel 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 gel. Gel oğlum.
Çek abi. Çek abi.
İttir ittir, daya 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 daya.
Çek çek çek. İttiriyorum.
Gel gel.
Çekiyorum. Ne daya deme oğlum. Kurbanlık o. Manyak. Evet okey.
Tamam.
Tamam bir tanesini aldık.
Güzel. Bir tanesini soktuk.
<clears throat> Tamam.
Ha tamam, akıllandı bu. Akıllandı, tamam tamam, fark etmiyor.
Okey akıllandı mı?
Evet.
Tamam. Diğeri başka. Ben bir tane daha bulayım sana. Bana şey versene. Elitra versene be.
Elitra mı? Ne alaka?
Şey pardon özür dilerim.
Selamun aleyküm tekrardan.
Roket roket.
Al şimdi.
Aleyküm selam. Aa.
Ben de inek getireyim. Bakayım buralarda inek minek var mı?
Bakayım buralarda başıboş inek var mı?
Arkadaşlar bu arada dediğim gibi benim etlerimi hazırlayın yani. Ben kurban kesmiyorum bu sene.
Tamam tamam dur.
Fakirim.
Ama kurban kesmiyorsun da Başında dur ya.
Abi Eş, eşek kesek mi? Eşek de kesek, millete veririz.
Hayır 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 hayır.
Abi eşek eti yemek günahtır.
Eşek eşek eşek.
Kurbanda eşek kesilmez.
Koyun var burada, koyun Garloş.
Kurbanda eşek kesilmez.
Nerede?
Garloş burada koyun var.
Nerede?
Aquapark'ın yanlarında.
Abi Instagram'ın kapalı mı?
Mantarların orada.
Yok kanka açık.
Gel gel gel, koyunu al, koyunu al.
Ben görmedim hala.
Mantarların orada. Ha bak, bak şey arkandayım, arkandayım, arkandayım.
Uçuyor yıldızlara müptezel bayan.
Zıplıyorum.
Abi ben görmüyorum seni.
Oo, uçuyoruz uçuyoruz uçuyoruz.
Oğlum Aquapark'ın arkalarında mantarların orada diyorum.
Eşek eti yenir mi ya? Yenmez Zeynep işte garloş.
Hah, arka, altta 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 altta. Bak buradayım. Ha, arkana bak.
Ha gördüm.
Heh, burada siyah bir koyun var, bunu al.
Gördüm gördüm.
Oo.
Tamam. Yağmacılar, yağmacılar, yağmacılar. Bunlar öldürürler koyunları. Bunları öldürmemiz lazım.
Abi bunlar bunlar şey.
Terbiyesiz yağmacılar.
Abi bunlar bayramı protesto etmeye gelmişler.
Ben öldürdüm.
Bunlar Hristiyan.
Köyde misiniz? Hemen geliyorum.
Köydeyiz.
Bunlar Hristiyan. Bunlar Yahudi, Yahudi.
Yahudiler bizim bayramımızı
Yahudiler. Aynen aynen Yahudi bunlar. Öldürün
bana la
Arkadaşlar,
lan onları.
bana lanet geldi.
arkadaşlar dinimizi koruyalım lütfen.
Abi süt iç, süt iç, uğraşmayalım, süt iç.
La, lan gel buraya hadi.
Süt iç, süt iç.
Ne güzel uçuyorum lan.
Tam sütü içeceğiz.
Bacağıma baksanıza.
Kovan var mı? Kovan var mı?
Yok.
Ayağım hareket ediyor. Tak tak yukarı aşağı oluyor.
Oğlum bırak bırak, sen git oradaki inekten süt iç. Yoksa baskın yiyeceğiz hadi.
Hemen geliyorum, geliyorum.
Kovayla süt al iç. Yahudiler bastı lan köyü.
Ayağıma bakın chat.
Lan ya da, ya da şey yapalım lan, Yahudilerle savaşalım lan.
Savaşalım Yahudilerle, daha zevkli olur.
Hadi gel gel. Aynen Yahudilerle hadi gel.
Ayağım çok iyi.
Geliyorum.
Oğlum beni bekleyin, geliyorum.
Yugo çabuk ol çabuk, baskın yiyeceğiz. Yahudiler basıyor köyü, çabuk.
Gel.
bin sekiz yüze bin sekiz yüzdeyim, geliyorum.
Yugo'yu bekleyelim, Yugo'yu bekleyelim.
Tamam daha gelmediler, baskın görülmedi bende.
Geliyorum.
Tamam köye gidince görünecek oğlum.
Ben ben
Geliyorum, köye
Ben ben şeydeyim,
koyun.
gidiyorum.
mahkemenin oradayım, mahkemenin oradayım.
Tamam ben koyunu götürüyorum.
Kafirler.
Gel gel gel.
Adalet Bakanlığı'nın önündeyim abi. Abi Adalet Bakanlığı'nın önündeyim.
Geldin mi? Koyunu astın mı?
Geldim.
Koyunu açtın mı? Çabuk kurbanı sok, kurbanı sok.
Gel.
Üç tane kurban. Biri
Neredesin
Gel.
Yugo'ya, biri sana, biri bana.
abi?
Gel gel.
Ben şeydeyim.
Neredesin abi? Hey!
Nedir? Ender.
Ne kadar bağırıyor ya. Sesi bana mı bu kadar çok geliyor? Size de geliyor mu chat?
Oğlum gelsenize içeri.
Oğlum ittiriyorum, ittiriyorum. Ben Herobrine heykelin yanındayım.
Hadi gel.
Neredesin abi?
Herobrine heykelin yanındayım.
Oğlum duymuyor musun? Lan çıkmayın. Hayır.
Bak ben itikliyorum, itikliyorum. Abi Allah Allah affetsin. İtikliyorum ama nasıl itikliyorum?
Ben beyazı ben beyazı soktum. Ben beyazı soktum. Beyaza sok.
Tamam.
Adamların yanına bir türlü gidemedim.
Beyazı.
Beyaza ne yaptın?
Abi çabuk çabuk.
Beyaza soktum.
Çabuk çabuk çabuk.
Beyaza mı soktun?
Al abi bunları da alsana.
Evet abi geliyorlar. Şeyi kır, şeyi kır Laz.
Kırıyorum kırıyorum. Ama benim
Oraya oraya mı?
Aa, burası kurban kesme alanı.
kırıyorum.
Evet.
Kırıyorum, kırdım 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 kırdım.
Gel.
Gel.
Sok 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 sok.
Yugo ittir şunu. Yugo.
Yugo ittir şunu.
Gel.
İneği ittir Yugo.
Gel pis pis, gel pis pis pis.
Pisi pisi pisi.
Yugo yine.
Gel pis pis.
Yugo bunlar bunlar abi kesilmek istemiyorlar, anladın mı?
Gel pis.
Bunların mevzusu bu.
Gel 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 pis pis.
Allah kahretsin sizi.
Gel.
Gel gel gel. Salak, hayır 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 oraya ne kadar malsın ya.
Buraya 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 buraya.
Alsanız oğlum şunları artık içeriye.
Aga gitsene.
Oğlum gelmiyor.
Garloş bir sokamadın ha içeriye.
Gel.
Bir saatten beri uğraşıyorsun ya.
Oğlum gel.
Gel hadi gel.
Abi ha kapıyı açın, geliyor.
Gel hadi.
Kapıyı aç. Aç. İki blok kır. Kır iki blok. Arkamı kır.
Kırıyorum.
Bana bir tane buğday atsanız Allah için ya.
Oğlum çekil de kırayım. Kıracağım yerlere şey yapıyorsun. Kazmam yok.
Bana bana bir tane buğday atsana İneği getireyim Garloş, bana
Baltam.
Dur.
bak.
Buğday bir tek Garloş'ta var. Garloş da becerip getiremiyor ya.
Tamam. Dayı arkadan at, arka ittir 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 ittir. Abi ittir.
Arkadan mı dayasın? Gel.
Abi.
Lan ittirsene.
Gel gel.
Abi.
Abi ittiriyorum, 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 ittiriyorum.
Kapatma kapatma, inek de geliyor. Kapatma, inek de geliyor. Kapatma.
Tamam tamam, kapatmadık tamam. Gel hadi hadi
Gel.
Hadi.
çabuk.
Böyle gel, geniş gel.
Lan çıkıyor çıkıyor çık.
Elindeki.
Yahudiler köyü basacak hadi. Allah kahretsin ya.
Gel gel gel. Pis, pis. Gel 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 gel.
Ya.
Kır kapıyı, kır kapıyı, kır kapıyı.
Kırsanız oğlum.
Buradan sok. Buradan sok bir dakika.
Bunda bu gidiyor.
Gir.
Hadi.
Gel.
Hadi artık ineği sokun artık hadi.
Hadi oğlum. Oğlum gir. Lan
Abi.
Oğlum inek gerçekten çok inatçı.
lan gir.
İnek
Hadi lan.
Oğlum gir.
gerçekten salak çıktı.
Vallahi bir şey yapmayacağız.
Gelsene.
Lan gir.
Gel.
Vallahi gözünü kapatalım bence.
Heh.
Hah.
Gözünü kapatalım.
Gel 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 gel. İttir onu,
Orospu çocuğu.
Gözünü kapatalım bence.
ittir onu, ittir onu.
Çık.
İttir, kapat.
Abi gözünü kapatalım.
Kapat,
Kapatın gözünü.
Tamam ittirdim.
çabuk kapat, çabuk kapat.
Kapat Laz, kapat kapat.
Hayır.
Ali abi kapat, bende yok.
Kapat.
Oğlum niye bu buğdaya gelmiyor? Niye buğdaya gelmiyor?
Ali, abi senin üstünde.
Abi ne bileyim ne yaşıyor bu?
Laz senin üstünde.
Kapat abi, kapat. Sen bırak, kapat.
Tamam abi benim üstümde bir şey yok.
Abi sen aldın. Yugo sen kapat o
Kapatsana oğlum, nasıl yok?
Almadım almadım.
zaman.
Yugo sen aldın.
Ben aa bendeymiş.
Abi seri seri
Bir dakika, tamam.
Ha?
seri.
Tamam. Hadi gidelim hadi hadi ya Yahudiler Yahudiler hadi.
Ha.
Oh be.
Hadi köye.
Hadi gidiyoruz. Köye.
Geliyorum.
Du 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 du. Du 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 du.
Hadi bakalım.
Lan gidemedim.
Du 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 du.
Ne yaşıyoruz biz chat?
Du du du.
Kurban keseceğiz.
Ben buraya Among Us
Du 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 du.
Among Us heykeli yapacaktım, yapamadım.
Baskın var, baskın var, baskın var.
Sakın oğlum, sakın oğlum köyün çitlerini kırmayın sakın.
<coughs>
Sakın sakın sakın.
Lütfen kırmayın lütfen, Allah rızası için hiç kimse kırmasın, yanlışlıkla dahil.
Allah, ben hava gözlemi yapıyorum. Neredeler?
Nerede bunlar? Sakın kırmayın sakın.
Sakın kırmayın aynen. Biz yaptık o hatayı.
Havadan havadan bakış atacağım.
Geldiler solda solda.
Hangi solda ya?
Nerede solda?
Solda. Köyün e, istasyonun orada, istasyonun orada.
Tamam.
İstasyonun orada.
İstasyonun orada. Aa, havai fişeğim bitmiş. Çok güzel.
İstasyonun orada. İki, üç kişiler, üç kişiler.
Geldik geldik geldik.
Geliyorum.
Geldik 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 chat.
Vuruyorum.
Geldik chat.
Cettinde dön Nesrin baban.
Neslin baban. Dörtün neden Neslin baban.
Ben vuruyorum.
Oh, Yahudilere bak. Öleceksiniz lan, geberin. Yahudiler teknolojik olarak benden daha gelişmiş ama tabii benim iman gücüm var.
Bak bak bak.
Hacı.
Helal, vur vur aga, vur vur.
İkinci baskın. İkinci baskın. Köylüler köylüler evlerine kaçsınlar.
Yüklen.
Çanımız yok.
Neredesiniz?
Neredesiniz?
İkinci baskına bakıyorum nereden geliyorlar diye.
Çıkın.
Nerede? Sen uç.
Bismillahirrahmanirrahim. Laz'ın sesi çok. Hemen kısıyorum chat. Ha oğlum bana vurma, bana vurma.
Hiçbir şekilde hiçbir şekilde affetmeyeceğiz.
Benim vurduğuma sen de vurma.
Yahudi bunlar. Vurun.
Vurma, benim benim vurduğuma sen de vurma. Neredesiniz?
Üçüncü baskın.
Gel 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 gel.
Buradalar,
Geliyorum sana.
Göremedim hala.
burada burada burada. Bizim köy tarafındalar. Aşağıdan geliyorlar.
Tamam gördüm gördüm geliyorum.
Haydi bakayım hocam, mucize arıyoruz.
Abi.
Dinozora dikkat. Dinozora dikkat.
Bana vuruyorlar.
Ben dinozora vuruyorum. Gel lan buraya dinozor. Dinozoru öldürürsek tamamdır.
Tamam.
Öldü.
Ben de geldim ben de geldim. Vurun lan kafirlere.
Hadi lan.
Vurun kafirlere bu kurban bayramı günü.
Vur aga.
Vurun lan. Vurun
Hadi
Öldüler.
ezin lan.
öldüler.
Öldüler. Bir diğer.
Öldüler.
Zafer, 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 zafer.
Bitti.
İşte bu.
Köyün, köyün kahramanı olduk aga.
İşte bu.
Zafer.
Vay be.
Hadi bakayım hocam.
Köyün kahramanı olduk.
Evet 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 evet.
İnanılmaz.
Evet biz de biz de biz de.
Köfte abi, fişekler abi, süper.
Oh yeah baby, come on right now.
Biz de.
İşte bu ya.
Lan sen de ver. Fişeklerle verin. Verin verin fişeklerle verin.
Verin verin, bir tane fişeğim var ya.
Bir şeyim yok oğlum. Bir şeyim yok.
Onu, yok onu harcayamam, köye uçacağım onunla. İşte bu ya.
Bana fişek atsana Garloş.
Bende de yok, bitti.
Fişek at.
Evet.
Evet.
Bugün Arife'ydi. Kurban Bayramı, sabah kalkar kalkmaz e, namazımızı kılalım, bayram namazımızı. Ondan sonra kurbanımızı keselim.
Evet.
Hadi uyumaya.
Lan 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 lan.
Aa, hani sende yoktu lan?
Aldım.
Hadi uyumaya.
Abi
Bana da versene.
Şalkırımda varmış.
Bana da versene.
salsana. Abi bende hiç yok. Ver şunu bana.
<laughs> Al al.
Allah Allah ya.
Tamam ya Yugo, sakin ol ya.
Bana oğlum
<laughs>
Ben uçuyorum.
bana atılanın üstüne gidiyorsun.
Evet arkadaşlar, sabah oldu.
Tamam oldu.
Doğru camiye koşun koşun, abdest alın.
Cami.
Abdestimi aldım ben. Aldım ben abdestimi.
Ben direkt ben direkt boy abdesti alacağım.
Bu abdest.
Suya atlıyorum.
Ben de.
Evet evet. Gusülümü aldım. Gusül abdesti alınca e, şey yapıyor.
Hop.
Normal abdest olarak da geçerli oluyor.
Evet evet.
Tabi tabi.
Hadi bakayım, temizlendik, arındık.
Gusül abdesti büyüktür normal abdest abi. Evet.
Hadi camiye girdik.
Camiye geldim abi. Camideyiz. Ee, evet.
Orası kırık.
Aa, burası aga, camimiz zarar hasar.
Kırık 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 bura.
Yahudiler yaptı bunu kesin ya.
Buraya gelin, buraya.
Allah kahretsin ya.
Evet. Ben ben hocayım, çık arkaya. Ben
Oğlum kıble orası mı?
Evet, hoca değilsin lan. Kıble
Kıble
kıble burası.
burası.
orası değil ki.
Kıble burası.
Kılın abi. Ciddi olun bu arada.
Bekleyin, ben kıbleye bakacağım. Bir saniye, bir saniye. Kıbleye bakacağım. Bir dakika.
Arkadaşlar ciddi olun, ciddi olun, ciddi olun.
Hadi.
Bak vallahi ciddiyim, kıbleye bakacağım.
Safları sıkı tutalım arkadaşlar.
Güney.
Safları sıkı tutalım.
Az bir saniye. Güneydoğu'ya gitmemiz lazım. Güney, east. Şurası, şurası.
Tamam.
Kıble bura.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillah.
Dur bir dakika, bir dakika.
Hadi. Safları sıkı tutalım.
İmam, imam, imam bir saniye, bir saniye. Bir şey söyleyebilir miyim?
Evet.
Yanlış yere kırıyorsun. Kıble güneydoğu değildir, güneydir.
Şerefsizlik o. Bize yanlış.
Güney, Güneydoğu abi. İstanbul'da olan adam güney, güneyi mi şey yapacak?
Güney, güney, kıble güneydedir. Bu taraf.
Fas'a, Fas'ta mı kıble?
Abi güneş buradan doğuyor.
Bu taraf doğru.
Güneş buradan doğuyor.
Güne, güneş önünden doğup arkandan batıyor.
Tamam.
Güneşin doğduğu yer doğudur.
Lan ne alakası var? Lan Mekke'yi, Mekke'yi ele al, Mekke'yi.
Güneşin doğduğu yer... Oğlum güneş... Lan bir saniye, bir saniye. Güneşin doğduğu yer doğudur.
Ayakkabıları çıkart. Ayakkabıları çıkart. Ayakkabıları çıkart.
Battığı yer bat...
A- ayakkabıları çıkartın ya.
Ayakkabıları çıkartın bu arada ya.
Ben çıkarttım.
Abi çıkart. Ben çıkarttım.
Oğlum, tamam ben de çıkarttım, elime aldım ben. Benimki elimde.
E, ben üstüme
Ben de elime alayım madem.
Arkadaşlar İstanbul'da olan bir insan.
aldım.
Bir dakika, bir dakika, bir şey söyleyeceğim. Namaz vakti geçiyor. Kıble ön taraf.
Namaz vakti geçiyor. Hadi.
Hadi.
Doğru diyorsun. Tamam.
Safları sıkı tutun, yan yana. Yan yana.
Allah kabul etsin ya. Umarım doğrudur.
Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Allah arkadaşlar.
Yanlış tarafa ilk selamımı verdim.
Yanlış tarafa baktın garloş.
Arkadaşlar Allah kabul etsin namazımızı.
Tamam.
Amin.
Yanlış tarafa selam verdim. Niye yanlış tarafa verdim?
Bayram mübarek olsun garloş.
Bayramımız mübarek olsun. Bayramımız mübarek olsun.
Yanlış kıldırdım.
<laughs> Yok yok yanlış kılmadık.
Namazı yanlış kılın.
Yok yok.
Sağa baktıracaktın önce. Sola baktırdın.
Hayır, gerizekalısın sen.
<laughs> Tamam bir şey olmaz. Ben o sıra F beşe basıyordum ya. Tamam hadi bayram harçlığı veriyorum. Bayram harçlığı veriyorum. Dışarı gelin.
Ha.
Tamam kanka.
Bayram açtı. Arkadaşlar videoyu çok kısa bir şekilde bölüyorum. Biliyorsunuz dört yüz bin olduğumda bir tane çekiliş yapacak. Bu çekilişte arkadaşlar tam tamına üç tane mouse, bir tane mousepad, bir tane Rampage'in kulaklığı arkadaşlar, bir tane de arkadaşlar Rampage'in klavyesi. Toplamda bu altı ürünü çekilişte vereceğim arkadaşlar. Tek yapmanız gereken açıklamalar kısmında bulunan Rampage Türkiye'nin Instagram hesabını takip etmek ve benim Instagram hesabımı takip etmek arkadaşlar. Bir gün sonra bu çekiliş açıklanacak arkadaşlar. Hepinizi bekliyorum. Rampage Türkiye'nin ve benim Instagram hesabımı takip edebilirsiniz çekilişe katılmak için.
Ayakkabılarınızı giyin. <clears throat> Tamam.
Bayram açlığı veriyorum.
Nerede bayram harçlığı?
Evet, bir ayakkabılarımı giyeyim de. Evet şöyle.
Bu arada domuz eti lan, dün Arife günü bana sen domuz eti verdin gerizekalı.
O pirzola, domuz eti değil.
Tamam neyse onu at.
Ben de bayram harçlığı veriyorum o zaman. Ben de bayram harçlığı veriyorum.
Bayram harçlığı ver bana.
Al.
Tamam teşekkür ederim.
Oğlum ben verdim sana bunu. Bana ne veriyorsun?
Ya ben de bayram harçlığı veriyorum.
Tamam.
Sen de ver abi.
Ben de bayram harçlığı veriyorum.
Ver.
otuz bir kaldı bende. O bir tane de bana.
Bir tane de sana. Al.
Tamam, her türlü kârdayım chat.
Eyvallah.
Tamam.
Chat her türlü kârdayım.
Hadi kurbanımızı keselim artık.
Hadi geçelim kurbanımızı. Hmm, dur kapıyı açma.
Ee,
Şöyle.
Kapıyı açma. İç o.
şey kim abi?
Siyah benim, siyah benim.
Kasap, kasap kim?
Ben kasap benim.
Kasap ben olabilirim.
Kasap benim, benim bu arada ya.
Kasap benim ya. İmam Garloş bilmem ne o.
Abi,
Kasap
Lan!
abi kasap da ben olayım ya.
bir de benim. Ben ne olacağım o zaman?
Sen abi şeysin.
Kapıyı kapat, kapıyı kapat.
Herkes kendi koyununu kessin o zaman, kendi şeyini.
Evet, ben siyah koyun keseceğim bu sefer.
Ben inek kesiyorum.
Ben beyazı kesiyorum.
Tamam.
Okey.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Dur odacık ayırın ya kendinize.
Allah Allah'ım kabul et. Ben oda odamı ben o
Gel, gel seni, gel ben seni kesmeden önce bir yedireyim. Evet.
Gel ben de yedireyim seni.
Karnı tok olsun hayvancağız.
Dur dur, bunlar şey mi? Hayır hayır, çiftleştirdiniz.
Lan!
Hamileymiş.
Oğlum ya yapmayın ya.
Allah'tan doğurdu.
Bunu da bunu da bir sonraki seneki kurbana saklarız bunu.
Evet evet seni.
Ha o evet evet bunu bunu şey yapalım
Ha, bu arada
Evet evet.
aşağı doğru.
doğurması iyi oldu. Hamile kurban kesilmez.
Doğru doğru.
Tamam.
Ne, ne demek doğurması niye o iyi oldu o zaman Gar?
Hamileyken kurban kurban olmaz Ali abi.
Abi anlamıyor musun? Çok basit bir şey söyledi.
Ha doğurduğu için doğurduğu için hamileliği geçti değil mi?
Lan girme oraya.
Tamam.
Lan benim ineğim. Neyse.
Okey. Allah'ım kabul et ya Rabbim.
Haydi bismillah, ben kesiyorum aga.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım kabul et ya Rabbim.
Yalnız önüme önüne dönmen lazım. Boğazından keseceğim seni.
Abi şu tarafa doğru biraz Allah yine girdim içeri.
Kıyamıyorum ki şunun tipine bak, şunun güzelliğine bak ya.
<laughs> Allahu Ekber. Ben kesiyorum arkadaşlar. Ben kestim. Allah kabul etsin.
Onu yaktın.
Yok yok. Ben kestim. Allah kabul etsin. İki
Abi
Allah kabul et.
tane biftek.
kafasından kes, kafasından kes. Vücudundan kesme.
Aga çok hızlı kestim ya. Alıştıra alıştıra kesecektim.
Çıkın oradan, kesiyorum.
Kes.
Geldi eti. Geldi eti.
Kestim.
Geldi eti. Kestim ben de.
Yavru nerede? Yani
Tamam.
Yavru.
Yavru aşağıda.
Ha, yavru burada.
yavruya dokunmayalım.
Yavruya isim koyalım da kaybolmasın.
Allah. <clears throat> Allah
Burada dursun.
Kaybolmaz o.
kabul etsin arkadaşlar. Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin. Evet ben şimdi kurban hakkınızı veriyorum. Gelin. Kurban hakkınızı vereyim. Et hakkı.
Ne?
Et hakkı.
Evet kurbanda olsun olsun olsun.
Oğlum herkes kestiği için, herkes kestiği için kimsenin bir
Arkadaşlar ben etin hakkını kime vereceğim? Bir tane var bende.
Oğlum herkes kestiği için kimsenin birbirine et hakkı vermesine gerek yok. Herkes kurbanını kesti zaten.
Yani evet.
Ben dağıtmak istiyorum ya.
Doğru.
Bayra Batu'ya bırakalım ya.
Git.
Batu fakirim. Batu'ya bırakalım. Hepimiz bırakalım birer tane. Ben Batu'nun evine bırak.
Batu'nun evine bırakalım. Oğlum bana zaten bir tane çıktı.
Bana da bir tane çıktı lan.
Bana iki tane çıktı.
Ben bir tanesini bırakıyorum.
Ben ben Berat'a şey yapmak, bağışlamak istiyorum.
Ha, Berat'ın evi nerede?
Berat'ın
Bugün size bir soru soracağım. Hanginizin evini patlatayım?
Patlatma.
benim evimi patlatma kesin.
Ama patlatayım.
Video konusu mu?
Batu'nunkini patlat.
Yok abi, Batu'nun evini patlat, bana ne?
Batu'nunkini patlat, biz de yardım edek.
<laughs>
Oğlum niye ev patlatıyorsun?
Hatta dur, ben hatta döşemeye başlayayım moruk.
Oğlum niye ev patlatıyorsunuz? Onu anlayamadım.
Benimkini patlat deseydiniz patlatacaktım ya. Patlat demiyorsanız patlatmam zaten.
Yugo.
Bu arada niye niye sebep ne ki?
Çünkü T N T atar yapacaktım da. Lan sen bana sormadan benim evimi T N T atarla patlatmıştın.
T N T.
Ben de patlatacağım. Bir tane ev seç kendine abi.
Oğlum mal mısın? Ev değildi ki orası. Harabeydi.
Olsun.
Üstünde tarla vardı evin.
Ben orayı evim olarak görüyordum.
Ya bırak Allah'ını seversen. Da, sen hayır abi sen sen Berat Ali'nin evine taşındıktan sonra orayı ben patlattım.
Orası benim yurdumdu, vatanımdı orası benim.
Uzun süre kullanmadığın için. Benim evlerimden hiçbirini patlatamazsın.
Ama orası benim vatanımdı.
Hayır, izin vermiyorum.
Kullanmadığım bir ev mutlaka vardır
Hayır,
Disco disco.
araştıracağım.
hepsini kullanıyorum ben. En azından uyumak için.
Neye gel?
Bana hediye ettiğin şatoyu patlat.
Laz'ın şatosunu patlattım diye at sen de dislike saldırısı ye.
Ha olur tamam.
<laughs>
Bana hediye ettiğin şatonun patlamayan tarafları var. Oraları patlat. Zevkli olur. Yani nerede?
Hadi döşüyoruz.
Ama şimdi, şimdi
Aşağı abi.
Benim çakmağımda büyü var biliyor musunuz? Tamir var. Ben şuraya bir tane patlatayım ya. Şurada.
ama su kovanız var mı? Su kovanız.
Yok. Bir tane patlatak şuraya.
Su kovanız olması lazım bu arada.
<laughs>
Oo iyiydi. Patlarken biz burada duralım.
Ben komik olduğunu düşünüyorum.
Şimdi aga mekanizma, mekanizma bu kadar basit.
Bir tane daha koy.
Gördüğünüz gibi dört tane fırlatıcı var.
Tamam.
Siz şimdi diyeceksiniz ki bundan bir bok olmaz diyeceksiniz.
Bundan bir bok olmaz.
Dedim mi? Tamam.
Dedim.
İzle ve gör.
Bak bak. Tam ağzımıza hadi patlatsın bizi.
Bu sistemin, bu sistemin patlamaması lazımdı.
<laughs>
Bir dakika dur. Oğlum ben bunun aynısını çalıştırdım. Az önce çalıştırdım.
Ne oldu lan? Ne oldu? Ha?
Oğlum az önce çalıştırdım. Yayına girmeden önce yaptım ben bu sistemi.
Yarına çıkar mıyım bu benim ölümde?
Oğlum bir dakika lan, patlamaması lazımdı.
Hay amına koyayım.
Yayından önce çalışıyordu, inandık.
Oğlum bir saniye, çalışacak bu sistem.
İnandım, inandım ben bu arada. Şey yap.
Hayır, bu sistem çalışacak. Kızıltaş buraya, kızıltaş.
Gel. Lan dur dur.
Ee,
Amına koyayım dur.
T N T'leri sonradan koy. Tamam öyle yapacağım.
<laughs>
Ha.
Patlatmayın oğlum bir şeyi. Ben patlatacağım orayı.
Şey. Şey. <laughs>
<laughs>
Oha benim burada şalkır box'ım vardı.
Şimdi şöyle koy.
Şalkırımı alayım. O zamanlar zengindim. Şalkırı bırakıyordum her yerde. Yukarı çıkalım dur.
Kadar haklısın.
Hadi.
Ben malım mı diyeyim yani?
Hadi gönder Yugo.
Yoksa kendimi mi savunayım?
Gönder tamam.
Bismillahirrahmanirrahim. Hadi çalış.
Çalıştı.
Hadi. Budur abi.
Of, iyi iyi fırladı.
Oğlum nereye geldi?
Bu kadar küçük sistemin bunları yapacağını düşünüyor muydunuz?
Laz arkada patladı.
Nereye gidiyor lan?
Oo. Dur.
Nereye
A,
Aynen aynen.
gidiyor lan? Çok merak ettim.
a, a- ağzıma gönder. Ağzımın içine gönder. Oy, yanımda.
Nerede patlıyor lan?
Yanımda patladı.
Oha, ağacın orada falan patlıyor.
Bir daha yapsana lan.
Dur.
Ben kafamda patlasın inşallah.
Gönderiyorum. Bir dakika, bir sonraki gelir sana.
Oh!
<laughs> Oha, duvar patladı.
Bir dakika Garloş, Garloş duvar ör. Yapma yapma Garloş.
Oha, T N T'lerden duvar örüyorlar.
Garloş yapma. Ha.
<laughs> Sakın patlatma, ölürüz bak Ali abi.
Dur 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 duvar ör, duvar ör.
Bak sakın.
Aynen.
Haydi bismillah.
Gönder.
Hadi gönder.
Ya Allah bismillah. Kaç ama kaç, belki ben, ben patlarım. Sağ solu gitti, dur bir daha.
Bir daha bir daha bir daha farsör istemiyoruz, düz at.
Düz at, düz.
Düz at, düz atamıyorum oğlum.
Ayağım mı yamuk ne?
Kendi kafasına göre gidiyor.
Garloş diğer tarafa, biraz daha öteye. Senin tarafına.
Son dört tane T N T kaldı ona
Kur şey. Blok koy.
Dur.
göre.
Blok koy.
Garloş, Garloş dur.
Blok koy.
Oğlum o T N T'leri oraya koyacağına bana versene Garloş, biraz daha fazla atarız.
Al.
Garloş.
Adam oraya T N T koyuyor.
<laughs> Devam et. Yok.
Başka yok bende bir şey.
Blok yok mu? Bir dakika ben koyayım. Bir dakika Yueko.
Bak. Oğlum bu sefer de diğer tarafa gidiyor. Ne oldu abi? Oha!
<laughs>
Oha, oraya nasıl sekti o?
Bu sekmedi, ben yaktım.
<laughs>
Ha.
<laughs> Çok iyi.
Ben de atıyorum.
Oo, çok güzel yerde patladı.
Oğlum daha demin patlasaydı ya böyle. Ben nereye geçsem oraya farklı yere gidiyor.
Geliyor.
Ağzımın içinden geçti.
Aha, Garloş'un tam yanından geçti lan.
Beni fırlatsın bir de. Dur. Hayır. Hayır ağzıma.
Hayır, son T N T'ydi.
Ah.
Son T N T'ydi.
Oo, beni buraya fırlattı.
Çok iyi.
Beni buraya fırlattı.
T N T suratınıza mı çarptı?
Evet.
Evet evet, T N T suratımıza çarptı.
Hmm.
Elitran G G mi oldu?
Nerede lan Elitra?
Aa, Yugo'nun Elitra G G aga. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Saçımız başımız dağıldı. Gerçekten yorulduk arkadaşlar. Bu bölüm iki buçuk saat sürdü arkadaşlar. Çekimi iki buçuk saat, montajı beş saat, beğenmesi ve abone olması bir saniye arkadaşlar. O yüzden abone olun. Şurada izlemediyseniz mükemmel bir videomuz var arkadaşlar. Bir önceki Minecraft bölümü gidip izleyebilirsiniz. Burada arkadaşlar diğer videolarımız var. Bunu da gidip izleyebilirsiniz. Bu da Minecraft bölümüdür arkadaşlar. Efsane yani. Şuradaki şeye tıklayarak da abone olabilirsiniz. Buradakinden de yan kanala gidebilirsiniz arkadaşlar. Öpüyorum hepinizi. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.